Merhaba arkadaşlar, sbarco yazıcımıza, barkod yazıcımıza raf etiketi takmayı gösterelim ilk önce. Ee, burada bulunan mandala basarak e, bu etiket haznemizi ayarlayabiliyoruz. Raf etiketimizi taktık. Aradan geçiriyoruz. Buradaki raf etiketli ve benzeri ürünlerdeki e, dikkat etmemiz gereken nokta sensörün etiket aralığını görmesi. O yüzden bu soldaki hizaya getirirseniz şu şekilde boşluğu görmesi gerekiyor. Bunu gösterip taktıktan sonra raf etiketimiz bastırmaya hazır. Normal etiketi e, takarken ise normal bir etiket takalım. Yapışkan etiket takalım. Bunu takarken de yine mandalımızı ayarlıyoruz. Burada sensörün bu herhangi bir yerinde olması yeterli ol-, olmuş oluyor sensör için. Mesela ortaya getirebilirsiniz. Yalnız yan yana iki olanlarda mesela aralarında boşluk oluyor. Bu boşluğa denk gelmemesi gerekiyor. Bu şekilde ayarladıktan sonra yine takmayı sağlayabiliyoruz. E, ribon takmayı gösterelim. Ribon takmak için üstteki kapağı açıyoruz. Ribonumuzu alalım. Burada dolu kısım arka tarafta olması gerekiyor. Boş kısmın üst tarafta olması gerekiyor. Şöyle takalım. Sağ taraftaki kısımlar yaylıdır. Çenteye denk getirmemiz gerekiyor şurada. Evet. Taktık. Boş etiketi de böyle alttan gelecek şekilde etiketi sarıyoruz. Şöyle alalım. Üst kısmına şöyle gösterelim. Buraya takalım. Bir çente yemesi gerekiyor burada. Evet, oldu. Şimdi şu şekilde saralım. Tabii boşluğu alacak şekilde ribonu taktık. Evet. Dolu kısmı alta taktık. Alttan gelecek şekilde üste gelecek şekilde sardık. Saat yönünün dönüş şekline göre yaptıktan sonra ribonumuzu takmış olduk.